Ovacık'tan Dersim'e giderken bu arabanın üzerine düşen bir kaya parçası. Hemen şurada kaya parçasını gösterelim. Şu kaya parçası arabanın ön camını patlatarak içeride oturan beyefendinin bacaklarının üzerine düşüyor. Bacaklar kırık dökük. Çok kötü durumda. Herkes yardımcı olmak için durdu. Ne yazık ki ambulansçı arkadaşımız Yıldıray Bey, hemşire arkadaşlar, Güley Hanım ve başka bir arkadaş ilk müdahaleyi, yardımı yapmaya çalışıyorlar. Ambulansı bekliyoruz. Düşüyor. Şoför beyin yanında oturan adamın bacaklarının üzerine düşüyor. Kan kaybı yok. Hemşire hanım öyle söylüyor.
Yok, evet ya.
Ambulans çağırmışlar mı Yıldıray Bey?
Öndeki minibüsün şoförü.
Hiçbir şekilde oynatmayın, hemen geliyoruz dediler.
Uçağa yetişenler var ama.
Şu an Ovacık'tan gelmesi gereken ambulansı bekliyoruz. Ambulans henüz gelmedi. Arkadan şey geldi. Jandarma geldi galiba.
Sen geri gel abi, bak.
Bu kayalar için de bir çözüm üretilmek zorunda yani. Evet.
Nerede bu şoför ya?
Ovacık'tan ambulans yetişti. Boşaltın. Boşaltın orayı.
Yolcular binsin arabalara. Yolcular binsin.
Biraz öne al, geri geri gel.
Tabii ya, adam içinde. Yaralanmış. Adam içinde oturuyor. Bu ne? Niye göstermiyor?